Çöp topluyorum, çöp. Oğlum altı yedi aydır boş. Kime gidiyorsa iş vermiyorlar. Tamam mı? Çeksin, çalışsınlar, iş size iş bulsunlar. Bak iş, iş size iş bulsunlar. Ben gece bir küflü gece kondunda yaşıyorum. İş size iş bulsunlar. Çok fena şiddetliyim. Şu çocuğuma iş bulsunlar bir. Gitsin inşallah bu ya. Bitsin. Bitsin bu çile ya. Rütubetten duramıyoruz. Taş üstüne taş koymuyorlar. Bir kulübe yapsam hemen ben zabıta yetişiyor ya. Arkadaş ya ben burada küfteyim. Ya durun burada bir şey yapayım, yok koymuyorlar. Yok efendim yasak. Ne yer yasak ya? otuz yetmiş üç yaşındayım. otuz üç senedir Karabekir'de oturuyorum. Ya evim üstten alttan kanal geçiyor, küf, su basıyor. Ya kanalı atın, kanal asın koymuyorlar. Kanaldan su batıyor. Her zaman benim evime su basıyor. Ya arkadaşım bak bu kanalı açayım yasak. Ya kanalı o zaman şu yolun üstünden alın, almıyorlar. Herkese demir, babası olan demir çektiriyor. Benim on bir metre bir şeyime kaç sefer araba düştü şeye. Eve az da evi yıkacaktı. Çoluk çocuklarımı evde ya arkadaş. Ya şuraya bir demir çekti. O on bir, ne on bir, yirmi iki senedir. Tamam tamam çekeceğiz dedi. Hele daha çekecekler. Ya ben geçim bak. Çocuğum altı yedi aydır çalışmıyor. Çocuğum bir tanesi ayrı. Bana faydası yok. Tam yetmiş ayrı. E ben de çöp topluyorum ya. Geri dönüşüm yapıyorum. Ya emekli olmasam ne olacak? Ya tam arkadaş onu da kabul edin. Ya şu ev kanalı şuradan alın da evimin kanalın suyu basmasın diyorum. Yok. Ya arkadaş yine la diyor la demirler. Ya tam da kanalı şuradan alın. Tamam alacağız diyorlar yine almıyorlar. Ne var ne diyeyim?
Hak, hukuk, adalet, Ekrem Başkan, Özgür Başkan. Onun için geldim. Ekrem Başkan için geldim.
Biz başkanımızı istiyoruz. Başkanımızı seviyoruz. Her zaman için onun yanındayız. Allah ona sabır versin.
Hak, hukuk, adalet istiyoruz. Ekrem Başkan'ın dışarı çıkmasını istiyorum. Benim oğlum iki üniversite bitirmiş. Şu anda boşta evde oturuyor. Yıldız Teknik mezunu. Şu an evde işsiz. Babasının eline bakıyor. Yani ben oğluma da iş istiyorum. İki üniversite bitirmiş bir insan evde boş oturur mu? Oturmaz. Öyle değil mi? Niçin babasının eline baksın yirmi dört yaşındaki genç?
Amca şöyle biraz şey...
Hak, hukuk, adalet istiyoruz. Hayat çok pahalı, geçinemiyoruz. Marketlere gidiyoruz, her istediğimizi alamıyoruz, yiyip içemiyoruz. Rahatsızız. Ben kendim onkoloji hastasıyım mesela. Her istediğimi alıp yiyemiyorum.
Vallahi ben de öyleyim.
Öyle yani, geçinemiyoruz, zor. Kuyruk var diyorlardı, hastanede kuyruk var. Kuyruk vardı ama biz muayene olup evimize geliyorduk. Şu an on beş gün evde bekliyoruz kuyrukta. Hastaneye gidip kuyrukta beklemiyoruz. Evimizde bekliyoruz randevu alabilmek için.
Evet. Ya onkolojiye ben gidebiliyorum da yani normal poliklinik için evden bekliyoruz on beş gün. Ama önceden kuyruk vardı, o kuyrukları ben de biliyorum. Ama muayene olup evime geliyordum. İlaç her ay biz dört yüz beş yüz lira, ben ilaç parası niye vereyim eczaneye ya? Raporlu ilaçlarım hepsi şey farklı. Para çıkıyor.
Tayyip alışmış alışmış.
E bilmiyoruz artık sonumuz ne olacak yani. Benim için artık geleceğimden benim bir ümidim yok. Gelecek için çocuklarım yani. Öyle değil mi? Çocuğumun ben bir iş bulmasını istiyorum yani. Niye evde otursun benim çocuğum ya? Öyle değil mi? Öyle yani, başka diyecek bir şeyim yok. Hak, hukuk, adalet istiyoruz. Başka bir şey yok.
Hoca emekliyim. yirmi sene oldu. on yedi bin beş yüz lira para alıyorum. Geçinemiyorum. Yalnız Ekrem İmamoğlu lütfen bıraksınlar. Yeter artık. Adam boşu boşuna Fuzuli bugün babasını, oğlunu mahkemeye çağırdılar. Bunlar hep yanlış şeyler. Bunlar bu hükümete yakışmaz. Vatandaşı rahat bıraksınlar. Seçim yapsınlar. Kazanırsa yine gitsin otursun koltuğunda. Kazanamasa da çekilsin emekli olsun.
Her şey zamanında seçimle geldiyse seçimle gitmeli. Bura onun evi değil, hiçbir şey değil. Türkiye'de ona seçilme hakkı verdiler. Seçildi, başa çıktı. Şimdi yeni gelen çıkacak. Seçim istiyoruz. Başka hiçbir şey değil. Hak, hukuk, adalet yeter artık. Gerçekten yeter.
Ben en fazla da Devlet Bahçeli'ye söylüyorum. Niye söylüyorum? Kirayı konuşmuyor.
C H E Canlı yayın test prova.
Bakalılığı konuşmuyor. İnsanlar, insanlar aç konuşmuyor.
H E E test prova.
Emekliler az paralıyor, onu konuşmuyor. Anca geçen sene H D P ile uğraşıyordu.
Canlı yayın test prova.
Şimdi de C H P ile uğraşıyor.
Canlı yayın test bir iki.
İlla ki siyaset yapınca birileriyle düşman mı olmak gerek?
Sunucu
İnsanca uğraşsınlar. Bak adamın dedesini, torununu bile mahkemeye çağırıyorlar. Ben bu yaşıma geldim, böyle bir şey görmedim.
C E canlı yayın test prova.
Binali'nin oğlunun da gemileri var. Binali'yi de çağırsınlar o zaman.
Canlı yayın, canlı yayın test prova.
İmamoğlu'nun ne suçu var? Hepsi yalan, hepsi iftira, hepsi yalan.
H E E.
Kötülük yapmak için elinden geleni çalışıyorlar. Şu geçen sene H D P ile bu sene de böyle uğraşılmaz ki. Kardeşçe uğraşsınlar, kat, şu karşı karşıya uğraşsınlar. O Devlet Bahçeli bir kere desin ki bu kira niye pahalı? Bir kere desin ki bu emekliler niye az paralı? Anca H D P ile uğraşıyor, C H P ile uğraşıyor. Uğraşmasınlar. Biz bıktık. Bu Devlet Bahçeli gelmiş kaç yaşına, gitsin yahu, gençler gelsin. Yaşlı adamların ne işi var? Siz gelin, öbürleri gelsin. Bıktık, gitsinler yani. Ben istemiyorum ikisini de. Gitsinler. Ben torunlarım bu yaşlıların emriyle mi, şeysiyle mi yarın bir gün iş güç bulacak? Kafaları çalışmıyor. Gitsin gençler gelsin. Ben gitmesini istiyorum bu devletin. Ve de uğraşmasın bu suçsuz adamlarla.
Suçsuzlar İç, içeride, suçsuzlar içeride, suçlular dışarıda, mafyalar, hırsızlar, haydutlar, şeyler dışarıda. Ama suç olmayanlar içeride, hastalar içeride. Yazık günah değil mi? Onlar kendi analarını, kendi torunlarını da böyle karakolun önüne mi çekecekler? Dedesi yardım etmiş, ben torunuma yardım ettim deyin. Ben hemen içeri mi çekmeleri gerekiyor? Karakola mı çağırma? Herkes torunlarına yardım eder yani. Ben torunlarım için buraya geldim. Torunlarım güzel günler görsün diye. Torunlarımın geleceğine Devlet Bahçeli karar vermesin. Tayyip karar vermesin. Gençler gelsin. Gençler karar versin. Gençlerin kafası çalışıyor yani. Ben bile kafam çalışmıyor torunlarım kadar. Ben torunlarım daha iyi işi biliyor. Ne işi var Devlet Bahçeli'nin? Gitsin orada bir kenara çekilsin.
De sonunda biz kazanacağız. Ekrem Başkan'ın her zaman arkasındayız.